Konuş.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GTA oynayacağız. Mujur. <laughs> Polisler geliyor. Şu an iki yıldız. Tak tak tak. Sen hadi. Çok iyi gidiyoruz. Arabanın altlarını fark eder. Oo, gaz yakıyor, gaz gaz. Otobüs gitti. Kaç yolcu var? Ha, neyse. Hadi gidelim. Vın vın. Vın. Farlar açıp kapanıyor. Bip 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 bip. Alttaki ışığı gören var mı? Aa, polislerden kurtulacağız da kurtulamadık bir türlü. Aa, kurtuluyoruz. Vın vın vın. Hadi gidelim.
360 da sevdaya dahil mi kardeş?
Çok iyi. Kaan bak yapma.
Ben ne yapıyorum?
İttirme.
Evet.
Allah Allah.
Ben
Kaan vurma.
Polisler geliyor Kaan. Oğlum geçelim.
300, 500, 300, 500, 300, 500. Gidiyoruz abi. Fuat abi. Gidiyoruz Fuat abi.
Oğlum cıvıtma, ne yapıyorsun ya?
Uçtuk. Vın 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 vın. Çok iyi gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar.
Onu ben de bilmiyorum işte.
Ben de varım.
Evet, sen yoksun. Çok iyi gidiyoruz.
Abim video çekiyor. Abimin arkasındayım. Siz tabii beni görmüyorsunuz ondan. Abim bakalım kaç dolar kazanacak.
Oğlum şey nasıl bu? Ağırlaştırma.
Bilmem ki. Ay bunun böyle bir kaşığı yok ki. Kaan bir sus. Çok iyi merhabalar. Neyse. Bitmek üzere. Vın vın vın. Aa, bomba attık, patladı.
Uuu.